Yere hep düşmüş.
Güney bir şey olmaz. Kopar ye. Ye. Evet. Geldik.
Alın.
Tamam gel. Gel ağaçlara gidiyoruz.
Anne alın.
Tamam yesene.
Anne yemeyeceğim sonra.
Tamam ben yiyeyim. Tak şapkanı gel bak ağaçlar orada bak. Gel.
Anne ben yerdeki kirazları topluyorum.
Oğlum yerdekileri ne yapacaksın? Gel ağaçlarda kiraz var. Hadi gel toplayalım.
Anne al şunu. Anne al şunu.
Tamam gel gel bak gidiyoruz.
Anne şurada benim boyumda olan şey var.
Ne senin boyunda olan şeyi al hadi. Hı. Orayı mı topluyorsun? Devam et. Devam et bak burada bir sürü ağaçlar var. Bırak kumu bırak gel. Kiraz toplayacağız. Güney ağaç kırmızıları hayır onları toplama onlar daha olmamış. Gel gel bak Güney şurada kırmızılar var oğlum gel. Bak Güney hayır onlar olmamış oğlum gel.
Anne olanları al.
İyicene kızarması lazım. Bak mesela şurada bak çok kırmızı var. Gel buraya. Ay Güney ben hemen bir tane yemek istiyorum. Baksana. Gel gel Güney. Bak bak Güney. Oğlum. Güney gel buraya.
Anne bundan bir tane
Oğlum tamam bak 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 ne kadar güzel bak.
Anne bir tane alacağım şunu.
Kıpkırmızı al. Al bakalım at ağzına. At ağzına at. Ay çok güzel.
Kirli kirli.
Kirli bir şey olmaz çocuğum ye.
Ye ye. Üstünde temizle.
Üstünde temizle ye. <laughs> Nasıl?
Güzel kırmızı. Böyle mi? Tamam.
Böyle.
Nasıl temizliyorsun üstünde?
Biz basar gideriz. Sen böyle değil mi? Ara beni. Sapıyla mı nasıl? Bak şimdi Senem abla göstereyim mi nasıl koparacağınızı?
Sapıyla toplanacak herhalde. Hı.
Bak. Şimdi şöyle tutuyorsunuz.
Kökünden gibi.
Buradan kırıyorsunuz.
Ha, tam orasından.
Aha, evet tam buradan.
Tamam. Güney bak gördün mü nasıl koparacağız?
Ama şöyle buradan toplama. Buradan mı?
Gördün mü?
Gel bakalım. Hadi güzel bir ağaç bulalım.
Güney çok güzelmiş ya.
Bana da göstersene.
Oh, sana da göster.
Maşallah maşallah çok güzeller. Ya.
Bir şey değil mi?
Gerçekten harika.
Yere atayım mı? Yere at. Bir tane daha
<coughs>
Ulan ne ağaçlar var ya, gel bakalım.
Güney topluyor musun?
Bir tane yedim.
Bir tane yedin mi? Afiyet olsun.
Bir de koyayım mı? Büyür mü?
<laughs> Neyi, çekirdeğini mi? Kirazın çekirdeğini buraya koysam büyür mü bilmem ki.
Büyür mü? Büyür mü diyorum.
Büyümez değil mi ilk ayalası?
Büyümez.
Çekirdeğini koysa büyümez.
Şuradakiler kırmızı değil mi? Görüyor musunuz?
Çok güzel bir yer bulduk. Güney şimdi topluyor. Buradan da vazgeçtik. Nereye gidiyoruz oğlum? Güney karar veremiyordu. O kadar çok kiraz ağacı var ki. Al canım sen topla. O kadar çok kiraz ağacı var ki Güney karar veremiyor. Gerçekten çok güzeller. <laughs> Güney abilerinin peşinde koşuyor.
Sercan.
Bunlar da daha olmamış.
Kolay gelsin.
Olmamış kirazlar bunlar da.
Yok canım. Ben patron karısıyım.
Güney. Güney. Bunlar olmuş ama onlar daha olmamış.
Hayır. Sarı kiraz onlar.
Sarı kiraz mı?
Hı?
Olmuş mu?
Evet tatlı. Aa, tabii canım.
Aa, ben de daha kızarmamış zannettim.
Bunlar daha tatlanacaklar, en son oluyorlar ama bunların cinsi bu.
Aa, sarı kiraz.
Sarı kiraz. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bile çok güzel.
Evet.
Evet. Ben de diyorum ki onlar daha kızaracak.
Oğlum ya.